Merhaba arkadaşlar. Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Zeynep'in doğum günü. Zeynep için bir şeyler almaya çarşıya gideceğim. Şimdi de Miray'la böyle küçük bir yer sofrası kurduk. Geçen görümceme yufka yapmıştık. Sağ olsun o da çörek verdi. Biz yağlı deriz buna, çörek deriz. Bilmiyorum siz de biliyor musunuz arkadaşlar? Mutlaka bilirsiniz de belki ismi farklıdır. Bazıları gözleme falan diyor ya. Poşeti elime giydim arkadaşlar. Tereyağımla bir güzel yağlıyorum ekmeğimi. Çöreğimi daha doğrusu. Hatta Miray benden önce başladı arkadaşlar. Çöreğini yemeye benden önce başladı. Kızım bitiriyor. Miray'la birlikte yalandan bir evleri topladık. Şimdi Zeynep'e hediye ve sürpriz parti için önce Miray'ı okula bırakacağım. Ondan sonra da çarşıya çıkacağım. Bir şeyler bakacağım. Bizim için inşallah güzel bir gün olur. Güzel bir akşam olur. Dışarıda bir yerde oturup sohbet eşliğinde kızımı kutlayacağız inşallah. Mutfağımı da doğru düzgün temizlemedim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Mutfağım pis. Ocağımı da silmeyeceğim çünkü şey Miray'ın saati geldi. Telaştan Miray'ın ismini bile unuttum arkadaşlar. O çayım kaynamaktan oturamamış bir türlü. Arkadaşlar bu ocak nasıl her gün batıyor ya. Çocuklar bir şey yapıyorlar, bir şey ısıtıyorlar gece. Yani mutfak trafiği bitmek bilmiyor inanın. Çayım da akşamki çay arkadaşlar. Çok fazla çay tiryakisi değilim. Şimdi üşendim tekrardan çay demlemeye, bir de zamanım olmadığı için sıcak sıcak çöreğin yanına ısıtacağım. Isıttım. İçeceğiz ve işimize bakacağız. Miray kendine muzla kivi doğramıştı. Bitirmiş. Ben oturana kadar. Oho, Miray halletmiş bile. Neyse, tereyağını zaten yağladım. Şimdi bir an önce yiyip çıkalım biz. Ben aracı park edene kadar kızlar yerleşmişler bile. Onları indirdim. Aracı... Benim minik kurbağam zafer işareti yapıyor arkadaşlar. Ablaları nasıl poz verirse o da aynısını yapıyor. Miray. Pamuk kız Pepe'ye binmek istedi arkadaşlar.
Miroş.
Benim minik kurbağam utandı. Çektiğimi anlayınca bakmıyor bana.
Güzel kızım benim. Nereye götürüyorsun bizi? He? Nereye götürüyorsun? Ben de arkana bineyim de bari beni de götür. Kurbağa kızım benim. Miray sen kurbağa prenses mi oldun yoksa? He?
Zeynep hadi. Hadi hadi. Dilek tut dilek.
Ha, direkt kapatıyor.
Ama
Ay büyüdü bu. on yaştan yedi oldu.
on üç oldu.
Anne yeter.
Zeynep'ciğim maskeyi indirir misin? Yüzün görmeyince bırakmam. Hadi. Aşkım hadi ya. Ben görmedim ki.
Bunu bir sefer daha olduydu herhalde burada.
Efendim?
Bir sefer daha mı olduydu?
Yo. <laughs> Bize
Gene biri vardı. Maskeyi indirmedi, Allah indirmedi ya.
indirmesin.
Pastasını Kübra seçti. Umarım güzeldir arkadaşlar. Çikolatalı.
Zeynep.
Üstünde toz e, kakao var sanırım.
İstersen şöyle önünde. Bir indir ya, Allah Allah. Bak sonra hatıra kalacak. Kendin de rahatsız olacaksın aslında sonra.
Hiç sanmıyor.
otuzlara falan gelince keşke indirseymişim dersin.
Anne otuzlara gelince de bu videoyu da izlemezsin yani.
Kapat çabuk kapat.
Ne bileyim yetmedi.
Kaldı ben. Ya ben üfleyecek. Direkt.
Elime gitti pasta.
Kurban bile keser. Benim kızım da ben o potansiyeli görüyorum.
Anne ay çok yamuk kesti.
Baba sekizde mi ne kelime çalıştım. Yok ki.
Tamam yem onu baban alsın. Biraz
Yeme.
Ya şaka.
Miray, Zeynep'ciğim küçük kes biraz. Küçük anneciğim, o kadar
Tamam, onları bir de ikiye böl, onları ikiye böl onları.
o kadar dilimi kim yiyecek?
Yemekten sonra hepsini yiyemezsiniz. Paket yapalım.
Anne bunu çalıştıralım pastacıda falan ya, çok iyi kesiyor. Keserken benim boğazımı kesemez
Kızımı pastacılık kursuna bari göndereyim.
Yani.
Anne.
Gitti şu an.
Ya kendim aşçılık kursu açınca öğrenci olarak kaydedeyim. O zaman on üç kişi şartı var ya.
Sen ay yeter Zeynep, kaç tane kesiyor? Gaza geldi, bırak. Kes.
Yarısına kadar keseydim bari.
Hayır kesme.
Tam kaç oldu? altı olması lazım. Bir tane daha kesecek şuradan.
Bak.
Yine, yine arıyorsun herhalde.
Aferin kızıma. Tamam.
Çok.
Yemek işini devretme zamanı gelmiş bence.
Çok Ben de gideceğim.
Çok
Tamam.
Neyi düşürdün?
Bence yeter Miray. Miraycığım, Miray yeter. Hadi bıçağı bırak.